Çalmayı biliyor musunuz?
Yok yok. Hiç bilmiyorum. Çalmanın hiçbir türlüsünü bilmiyorum ben.
Başkanım aynı şekilde. Ama şöyle bir şey var hocam, ben aynı zamanda çalıp da hani çaldığımı da söyleyebiliyorum yani.
Herhalde.
Tabii yani.
Herhalde.
Hani.
Bu çalma işi başka yerlere gider, kalkamayız altından bak.
Yok yok hocam, hayır, ben darbukayı kastettim zaten.
Söyleyeyim Bilal. <laughs> Yok, ben de öyle anladım.
Herhangi bir şey çalmıyorum.
Sana zaten yakışıyor canım.
<laughs> Çalmak mı yakışıyor başkanım?
Yok, darbuka çalmak. <laughs>
<laughs> Ay çok güzel ya. <laughs>
O para kuleleri de zaten yapay zeka yaptı Merve Hanım. O yapay zeka. Yanlarındaki de montaj. Yani hiç orada fiziki bir durum yoktu. Bu ihalelerin dosyalarına konan naylon faturaları da Marslar getirdi. Marsların canı sıkıldı. Dünyada biraz dedi naylon fatura koyalım dedi. Ya bunlar neden konuşulmuyor? Öyle bak.
Yani aslında bunlara açıklık getirilse bu kadar sokaklarda da insanlar yalan yanlış.
Ya bakın şimdi nasıldır? Bak Emin abi orada Türkiye bir sürü skandal yaşadı. En bilinen İSKİ skandalı.
Evet.
Bir sürü olay.
Başkanına soruyorum. Sayın Özel, neden korkuyorsunuz? Neden çekiniyorsunuz? Bu telaş, bu panik havası, bu saldırganlık niye? Daha düne kadar şaibe yok diyordunuz. Daha düne kadar şeffaflıktan, dürüstlükten dem vuruyordunuz. Ne oldu da birden etekleriniz tutuştu? Ne oldu da dizleriniz titremeye başladı? Şimdi kimi tasfiye edecek, kimi sırtından hançerleyeceksiniz?
Hepiniz şu anda bu suçun ortağısınız.
Biz verilen görevimizi yapmaya çalışıyoruz.
Bakın çok net. Verilen görev değil.
Başkanım.
Biri sana camdan atla, köprüden atla dese atlayacak mısın?
Biz şu an buranın emniyetini sağlamaya çalışıyoruz başkanım.
Bakın anayasal suç işleniyor.
Başkanım.
Anayasal. Anayasal suç işleniyor.
Başkanım ben...
Ve bu anayasal suç işleniyor. Şu anda bir darbe yapılıyor. Ve kolluk güçleri bu darbeye alet ediliyor.
Başkanım rica ederim benimle bu üslupla konuşmayın.
Bak onların hepsi tarih karşısında, hepsi tarih karşısında yargılanacak.
Rica ediyorum sizden. Bakın sizden rica ediyorum.
Bakın bu darbe girişimini yapanların hepsi tarih karşısında yargılanacak.
Benimle bu üslupla konuşmayın. Ne?
Bu suça ortak olmayın.
Benle bu üslupla konuşmayın. Benim bunlarla herhangi bir alakam yok.
Bu suça ortak olmayın. Üslubumda bir sorun yok.
Ben sadece buradaki görevimi yapmaya çalışıyorum.
Üslupta bir problem yok. Bakın bu suça ortak olmayın.
Ben herhangi bir suça ortak olmuyorum başkanım.
Anlatabiliyor muyum? Şu anda bir suça ortak oluyorsunuz.
Beni herhangi bir suçla itham edemezsiniz.
Şu anda bir darbe yapılıyor ve şu anda bir darbe yapılıyor ve bu suça kolluk güçleri ortak ediliyor.
Bana böyle bir şekilde ithamda bulunamazsınız. Başkanım, sizden rica ediyorum. Görevimi yapmamı engellemeyin.
Tamam. Şu anda kolluk güçleri bu suça ortak ediliyor.
Sizden rica ediyorum. Benim görevimi yapmayı, bakın beni dinlemiyorsunuz bile.
Ben görevinizi yapmanızı engellemiyorum.
Beni dinlemiyorsunuz. Ben de neyin polemiğini
Bana kimsecikler dokunamaz diyordu. Mide bulandıran bir şımarıklık içindeydi.
Ben İstanbul Belediye Başkanıyım. İstanbul Belediye Başkanı gerekirse bir elinde ayı bir elinde de güneşi tutar.
Hadi gel silkele diye esip gürlüyordu.
Akla bak, silkeleyin belediyeleri. Hadi gel de silkele o zaman.
Devlet silkelemeye başlayınca her yerden balya balya paralar dökülmeye başladı. Ekrem projesi çöktü.
Ben İstanbul Belediye Başkanıyım.
Ankara'dan ferman geldikten sonra İstanbul'da padişah olsan kellen gider.
Dürüstlük nutukları atıp, dürüst olduğuna kefalet koyup, seçilmesine vesile olduğumuz kişilerin daha sonra kocaman birer hırsız.